Şu anda Özgürlük Anıtı'nın girişindeyiz. Burasıyla ilgili bilgisi olan var mı? Burayla ilgili bir bilgin var mı Vedat?
Özgürlük Anıtı e, bin dokuz yüz altmış dört, e, yetmiş dört mü diyor? yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'nda e, canım ülkemiz Türkiye'nin Türklerin baskı gördüğü e, Rumlar için çıktığı adaya ilk çık-, çıkma yeri bu kısım Özgürlük Anıtı olarak ve buraya bir anıt yapıyorlar.
Şurada bir anıt var değil mi?
Evet, anıt. Anıtın şekli de bu şekil asker selamıyla bir anıt yapılmış. Oradan gelmedir sembol olarak. Ve ilk çıkarma buradan yapılıyor, ilk kurşun buradan atılıyor.
Manevi bir değeri var bizim yanımızda o zaman.
Manevi gerçekten bir değeri var. Stratejik önemi çok büyük buranın.
Şuradan bir gösterelim gerçi. Zaten oraya doğru gideceğiz ama oraya doğru bir gidelim.
Evet, Özgürlük Anıtı burası. Aziz Bahsettiğim gibi parmakla şöyle hizaladığımda şu şekil asker selamı.
Tam ben alt kısımdan baktığımda bu bayraklara baksana. Bak burada da yazıyor zaten. Yolda su tek dileğimiz demişler. Çok güzel yazılar var burada. Yani insan buraya geldiği zaman duygulanmaması mümkün değil. Manzarası da çok hoş. Şöyle manzaraya bakar mısın?
Evet, askerlerimizin Kıbrıs'a, bu adaya giriş yaptığı topraklar tam bu nokta.
Özgürlük Anıtı'nın da. Buradan mı başlıyor?
Evet, tam bu noktadan giriş yapılıyor adaya.
İlk silah buradan mı sıkılmıştı? Öyle bir şey.
Aynen öyle. İlk kurşun burada atılıyor.
Hani Kıbrıs Barış Harekatı'nın ilk kurşunu tam burada atılıyor.
Evet.
Şu anda da bakıldığı zaman
Karşımız yine canım Türkiye'miz Mersin kıyıları.
karşı taraf Mersin ama pek buradan ölçemiyoruz.
Hava açık olduğunda gözükebiliyor.
Ee, anıttaki yüksek kitle Türkiye'den gelen gücü, yatay kitle K K T C direnişini simgeler.
Evet. Burada zamanında İngilizler, şu an itibariyle İngilizler daha çoğunlukla yaşamakla birlikte daha önce de Fransızlar, Almanlar, Hollandalılar da bulunuyormuş. Ve zamanın ünlü kişileri de önceden, savaş öncesinden burada yaşamışlar. Ama siyasi gerginlikten dolayı e, boşaltmak durumunda kalmışlar ve gitmişler. Şu an burada İngilizler hüküm sürmekte.
Allah Allah. Şu an şimdi sadece bu köyde İngilizler tek yaşıyor, öyle mi? Yani yüz elli haneli.
yüz elli haneli bir köy. Evet, çoğunda İngiliz aileler oturuyor. O zamandan İngilizler burayı çok beğendiği için burası Girne'ye sekiz kilometre uzaklıkta bir e, dağın eteğinde bir yer.
Hı hı.
İngilizler buraya hayranlık duymuşlar ve aileleriyle birlikte yerleşmeye karar vermişler. Ve burada böyle Akdeniz mimarisine uygun evler kurulmuş. Çevrenizde de görebileceğimiz gibi.
Aynen aynen. Şuraya baksana.
İngilizler tamamen kendi ütopyalarını gerçekleştirmiş burada.
Az önce Vedat'ın arabada bize anlatmış olduğu İngiliz köyün içerisindeyiz. Zaten az çok bize anekdot düştü İngiliz köyü hakkında.
Evet.
Tamamen dağın yamacında oluşan bir köy. Şöyle dağı göstereyim ben sizlere. Dağın içerisinde bir köy ve yüz elli haneden oluştuğunu söylemişti.
yüz elli haneden oluşuyor. Burası tamamen İngilizlerin ütopyasını gerçekleştirdiği bir köy. Karmen Köyü, İngiliz köyü olarak adlandırılıyor.
Şu kilise galiba.
Evet, kendi dini inançlarını yaşat-, yaşadıkları kilise.
Abi çok müthiş bir yer ya burası.
Yine gördüğünüz gibi yeşillikler çok güzel yani.
Şuraya baksana ya.
Çok, ayrıca da çok temiz.
Dağın. Evet evet. Şu dağın yamacı.
Köyün içine doğru inelim isterseniz.
Köyün içine doğru bir gidelim. Dağın yamacında bir bir köy yapmışlar.
İnelim.
<laughs> İnelim demeyelim Abdullah. Pek yürümeyi seven bir insan değil.
Bence pek geri çıkamayız.
Ee, Hilary'nin kalesi de şu tepesi mi galiba?
Evet.
Daha oraya da gitmek lazım ama işte. Oraya gitmek de biraz mesafe.
Hilary'nin kalesi tam karşımızda.
Şurası da tam
Tam karşımızda. Palmiye ağacının sağ tarafında.
parmak izi, şu parmak izamın olduğu yerde Hilary'nin kalesi var. Orası neydi da tam olarak?
Buradan inebiliriz kilisenin yanında.
Hilary'nin kalesi de yine dönemin Kıbrıs'ta hüküm süren İngilizler, Rumlar ve gelen medeniyetlerin, özellikle denizci medeniyetlerin çok, e, hüküm sürdüğü istediği bir adaydı burası Kıbrıs. Ve onların, e, Girne'de ba-, başta olmak üzere hüküm kurmak için geliştirdikleri, buldukları bir kale.
Hı hı. Vay. Ermeniler mi daha çok orada?
Rumlar.
Rumlar.
Rumlar daha çok hüküm sürüyor. Ama de-, dediğim gibi şu anda burası İngilizler çoğunlukta.
Arkamızdan da gelin geliyor.
Evet, arkamızda da bir gelin damat görüyoruz. Herhalde çekim araçları, onların da bakın orada ee, çekim araçları var.
Evet.
Softbox'ları var. Muhtemelen bunlar da İngiliz olması lazım. Acaba İngilizler, buradaki köylüler, e, İngiliz köylüler Türklere kız alıp falan vermişler midir zamanında? Veya Kıbrıs halkına.
Tabii ki belki birkaç öyle olabilir ama dediğimiz gibi İngilizler buraya, e, Kıbrıs Harekatı'ndan sonra Kıbrıs hükümeti buraya, e, İngilizleri bir araya toplamak amacıyla buraya yerleştiriyor. Zaten İngilizlerin de istediği alan burasıydı. Şu an kendi içlerinde yaşamaktalar. Girne'ye de sekiz kilometre uzaklıkta.
Şuraya, şuraya çeker misin ya? Şu bak dağın yamacında, dağın yamacının zirve, dağın zirvesindeyiz ve burada bir köy var. Yani çok enteresan bir yerde bir köy. Kilise meydanı dedikleri yer.
Herkesin hayalinde olan yeşillik, dağın eteğinde, sessiz, sakin, temiz, su seslerinin geldiği gerçekten güzel bir yer.
Church Square. Aynen. Tamamen sessizlikten oluşan bir köy.
Şu aradan inebiliriz.
Nereden? Oradan mı iniyoruz?
Yapıları çekersek bunlar tamamen Akdeniz usulü yapılmış evler.
İlginç. Gerçekten kelimelerin kifayeti sende değil. Şuraya çekersek değil mi? Şurada bak, köy içerisinde bir bar var. Bir bar var.
Oo.
Gerçekten buraya gelen, buraya gelen var ya, şu an buraya gelen kendini sanki İngiltere'de bir kasabada gibi düşünebilir.
Aynen.
Veya ha bir tarih.
Gelin size bir tarih yaşatayım mesela. Evet.
Şu buyurun.
Bir telefon kulübesi.
Bir telefon kulübesi arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Ankesörlü telefon diyoruz biz bunlara.
Şöyle bir
Ama Türk Telekom yazıyor. <laughs>
şöyle bir bakın. Eski zamanları andıran telefon kulübesi. Tabii bu o değiştirilmiş olabilir.
Zamanla yıprandığı için tabii ki yenilenmiş olabilir.
Burada ne var? Bir ses geliyor bana. Buraya bakar mısın? Buraya çek.
Yeşillik içinde su sesleri.
Şuraya bakar mısın ya? Şu güzelliğe bakar mısın? İnsanın burada tamamen uyuyup bir de uyanmamasını dilediği bir yer.
Evet.
Burası da tarih evi diye belirtmiş.
Bu sokak Kemeraltı Sokak olarak geçiyor hatta.
Kemeraltı Sokak.
Evet.
Aslında orada o demin gördüğümüz yerde bir e, bar vardı galiba da bir kafe tarzında bir yer.
Evet.
Orada oturup bir onlarla konuşmak lazım.
Evet.
Oraya doğru bir yol alalım isterseniz.
I think there's somebody
But you'll take them to the doctor.
I don't think you'll be able to read Turkish law.
No, but in here.
I had it done here in the hospital.
Şu an İngiliz köyündeyiz ve tamamen İngilizce konuşulan bir köy burası. Buraya geldiğiniz zaman böyle sanki Birleşik Krallık'ta bir ülkedesiniz. İngiltere'de falan. Demin garson geldi. Gördün mü yani? Direkt hep İngilizce falan. Çok enteresan yani. Kıbrıs'ta. Değil mi Yavuz?
Evet abi.
Kıbrıs'ta birinin Kıbrıs'ın içerisinde ve dağın zirvesinde bir İngiliz köyü.
Genelde hep İngilizler yaşıyor zaten burada, Vedat arkadaşımızın anlattığı gibi.
Vedat'ın bayağı bu konuda bilgi birikimi var.
Evet.
Vedat da yanımızda zaten.
Evet. Dediğimiz gibi bu köy yüz elli haneden oluşmakta ve çoğunluğu İngiliz olmak üzere. Önceden de Alman, Fransız, Hollandalı bayağı bir e, milleti barındırmış.
Daha önceden de İngiliz, Fransız, Alman çoğu ünlüler de burada ev almış yazlık gibi. Ama siyasi gerginlikten dolayı dediğim gibi gitmek zorunda kalmışlar ama İngilizlerin Ütopyası'nı gerçekleştirdiği bu yerde İngilizler kalmış. Ve K K T C, Kıbrıs hükümeti e, hareketten sonra İngilizleri bir yerde toplamış ve olarak İngilizlerin istediği yer, yani burayı seçmiş.
Yalnız dağın zirvesinde bir köy. Evet, thank you.
Siparişlerimiz de geldi.
Evet.
Tea?
Yeah, tea.
Tea, I,
Thank you.
One more tea.
Tea.
you want to tea? Yeah.
And a latte.
Yeah.
You want sugar?
Thank you.
Sugar?
Sugar.
No sugar, yeah, I want to.
Sugar, yeah.
Thank you.
Evet.
Şu anda siparişlerimiz geliyor.
Çaylarımız İngiliz usulü e, sütlü çay.
Çaylarımız.
İngilizlerin meşhur e, beş çayları gibi. Biz de burada.
Ben ben filmlerden, dizilerde çok İngiliz, İngiltere'nin ve Amerika'nın kahvelerini çok merak ederdim.
Hı.
Şu anda onun kahvesinin siparişini verdim. Ee, süt mü süt toz mu bilmiyorum. Süt de getirmiş galiba.
Süt.
Bir de sütle birlikte e, şeker de var. Güzel bir manzarası var <laughs> bu içeceklerin. Bilmiyorum yani.
Şimdi bu bizim Türk çayı, poşet çaylarımız gibi. Bunu tabi attıktan sonra üstüne sütümüzü ekleyip İngiliz usulü bir çay deneyeceğiz şimdi biraz.
Aynen, aynen. Bakalım tadı nasıl olacak.
Your just eighteen.
Evet, bakalım. Artık esmeriz.
Şu anda şu anda sen çayına süt attın mı?
Yavuz. Kattım.
Ben Nescafe ile birlikte sütle karıştırdım. Şöyle
Biraz daha süt alabilir miyim?
biraz daha süt.
Evet.
Vedat'ın çayına atalım. Sen istiyor musun?
Teşekkür ediyoruz.
Ben öyle alengirli şeyler sevmiyorum.
<laughs> Alengirli şeyler.
Abi güzel bir şey var sen.
Aynen.
İçimi gerçekten yumuşatıyor.
Abi bunların bu İngiliz kültüründe şey var. Yani sütlü çay var.
Evet. Bizim gibi normal çay içemiyorlar ya.
Yok, içemiyorlar. Bunların poşet çayı da herhalde değişik bir tadı var.
Evet.
Normal çay tadına benziyor mu bizim? Yoksa siz şimdi içtiğiniz, iç, içtiğiniz çay.
Biraz farklı. Biraz Türk çayını andırıyor ama tabii içimi biraz farklı. Sütle bunu yumuşatıyorlar. Soğuk süt kullanıyorlar. İçimi yumuşak yani, güzel.
Ya şuranın iç tarafını çekebileceğim ya Abdullah. Bir iç tarafını çeksene. Bu da İngiliz köyünde kahve içtiğimiz restoranın iç kısmı. Mimari açıdan çok farklı bir dekorasyonu var. Bahsettiğim gibi sanki İngiltere'de bir yerde kahve içiyormuşsunuz gibi düşünün kendinizi. Şöyle bir bak.
Kalkalım mı?
Kalkalım.
Ben çok arkadaşım var ya, çok konuşuyorum, çok şey yapıyorum, oynaşıyorum.
Hesabı almaya gelse de.
Ayrı bir özelliği daha var.
Hadi kapanışı hep beraber yapalım.
Ayrı bir özelliği.
Yürümeyi hiç sevmiyor ya.
Yürümeyi hiç sevmez.
Evet.
Yürüdüğü, bak bak şu anda yürümeyi sevmeyen adam kendi kendine ortağa diyor. Lan gelsene buraya.
Evet.
Gel oğlum gel, kadraja gir gel. Gel.
Hadi biz kapatıyoruz artık.
Haydi biz yayını kapatacağız. Gel bir şey söyle.
Evet.
Millet seni bekliyor. Gel gel koş.
Sensiz olmaz.
Gel, sensiz olmaz bu yayın.
Geliyor.
Benim anlatacağım başka bir şey kalmadı. Ben burada noktayı koymak istiyorum. Anlatmak isteyenlere sözü veriyorum. Anlat Vedat, bir şey diyeceğim var mı?
Bak gerçekten çok görülesi bir yer, gezilesi bir yer. Yani Türk Cumhuriyeti'nin içinde, yerinin içerisinde gerçekten farklı bir milletin yaşadığı, farklı kültürlerin, ev kültürlerinin olduğu çok güzel bir mekan. Kıbrıs'a geldiğinizde yapılacak şeylerden birisi de Karmes yani İngiliz köyüne gelmektir. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum.
Mutlaka buraya gelin, doğayla iç içe bir İngiliz köyü görürsünüz inşallah.
Evet. Evlendikten sonra ilk gireceğim yer burasıdır. Geleceğim buraya Muhammed'le. Muhammed'i aldıktan sonra Muhammed'le evlenirse tabii.
<laughs> Sen, sen <laughs> güle güle.
Görüşmek üzere.
Giriyor.
Ve Abdullah Emin adımlarla kadrajdan çıkar.
Giriyor.
Aracımıza doğru geçebiliriz artık.
Ama nereye giriyor? Eve.